Uygun fiyatla S U V araç almak isteyenler. Bütçeniz kısıtlı ama bir S U V araç istiyorsunuz. Motorunda, şanzımanında sıkıntı olmasını istemiyorsunuz. Yanımızdaki araç iki bin sekiz model SsangYong Kyron. iki bin dizel motorlu Mercedes motoru var bu aracımızın üzerinde. dört çarpı iki otomatik vites ve sorunsuz bir araç. Arkadaşlar aracımızda iki parça değişen var. Sol ön çamurluk, sol ön kapı. Bel altında boya var, tavanımız orijinal. Sol şasemizde bir işlem var. Airbaglerimiz, podyelerimiz orijinal. Araçta sadece yedi yüz T L hasar kaydı var ve ilk sahibinden bu araç. Sametçim aracı çekelim. Aracımızda ön arka sis farı var. Jantlarımız çelik. Elektrikli katlanır aynamız var. Dört camımız otomatik. Auto hold yokuş kalkış desteğimiz var. Cruise kontrol var. Hız sabitleyici. Dijital klima. Gel arkayı da göster. Dijital klima gibi özelliklerimiz var ve bunların hepsi aktif olarak çalışıyor. Arka koltuklarımızda birazcık lekemiz var. Dediğim gibi fiyat uygun söyleyeceğiz. Koltuklarımız kılıf. Döşemelerinde falan herhangi bir sorun yok. Çalışmayan bir aksamı da yok. Aracın en güzel yeri motoru, şanzımanı. Masrafsız binebileceğiniz bir araç. Arkadaşlar bu aracımızın fiyatı pazarlık olmayacak şekilde dört yüz otuz bin T L. Alıcısına hayırlı olsun.